Antalya'dan İzmir'e geldik. Bir günde İzmir'de neler yapabiliriz diye bir baktık. Hemen İzmir Maratonu'na, Avek'in desteklediği İzmir Maratonu'na katıldık. İyi de yaptık. İyi de geldi bize ama yetmedi. Yeter mi? Körfez'e de çıkmak lazım. Şimdi Avek'in yine sponsorluğunu yaptığı Karşıyaka Yelken Kulübü'ndeyiz. Denize açılıyoruz. Tramvay geliyor. Galiba ezildin sen. Karşıyaka Yelken Kulübü ile Avek kuvvetlerini birleştirdiler. İşte gördüğünüz gibi yelkenlilerde şu an İzmir Körfezi'nin ortasında bir yarışmadayız. Yani sabah ne yaptık? İzmir Maratonu'nu koştuk. Sonra şu anda denizin ortasındayız. Bitti mi? Bitmedi. Avek'le maceralar devam ediyor. Sporun destekçisi Avek her zaman sporun yanında. Evet, birbirinden değerli markalar ve muhteşem dev servis alanlarıyla Avek sizleri İzmir Karşıyaka'da bekliyor. İzmir'e hoş geldin. İyi ki geldin Avek.